Öncelikle hoş geldiniz ee, bu sıcak havada. Görüyorsunuz ki şu an yaklaşık otuz dokuz kırk derece, saat üç. Ee, biz bütün takım halinde geldik buraya maç oynayabilmek için. Ama maalesef siz de geldiniz gördünüz, ne e, saha uygun, ne soyunma odaları uygun, ne yedek kulübeleri uygun. Hiçbir şekilde bir kere hava uygun değil. Birincisi, yani öncelikle federasyona seslenmek istiyorum buradan. Biz saat üçte kırk derecede burada yirmi iki tane oyuncuyu nasıl oynatacağız? Yani bir kere sağlık açısından soruyorum. İkincisi, biz Diyarbekirspor olarak, Diyarbekirspor F K olarak biz bu şehrin takımı değil miyiz? Özellikle şehrin üst düzey yöneticilerine seslenmek istiyorum burada. Onlardan bir şey rica ediyorum. Yani şehrin zaten iki tane takımı var. Bizim bir tane stadyumumuz var. Yanlış mı biliyorum ben? Diyarbakır stadyumumuz yok mu bizim? Biz neden bu statta oynayamıyoruz? Yani ben bunu çok merak ediyorum. Bizim hedefimiz bu takımı bir üst lige çıkarmak, sonra bir üst lige. Zaten Diyarbakır şehrinin e, olması gereken lig Süper Lig'tir bence. iki buçuk milyon insan yaşıyor bu şehirde. Biz bu çocuklarla beraber yirmi gündür kamp yapıyoruz. Zaten geç toplandık. Şartlar çok iyi değildi ama bir şekilde bu çocuklar, bizler ekip olarak hazırlanıyoruz. Yani sadece bir şeyin desteğini istiyoruz. Biz ne para istiyoruz ne pul istiyoruz. Yani yanlış biliyorsan bana söyleyin. Biz sadece statta maç yapmak istiyoruz. Bu takımı ancak bu şekilde çıkartabiliriz üst lige. Ben Sayın Validen, Sayın Belediye Başkanı'ndan, Sayın Kaymakam'dan rica ediyorum.
Yani söylendiği gibi hava burada kırk derece, olduğumuz yerde terliyoruz. Burada Allah korusun bir kalp krizi geçirse bir futbolcu kardeşimiz, bunun vebalini kim ödeyecek? Yani şehrin büyüklerinden destek bekliyoruz. Bize yardımcı olmalarını bekliyoruz. Yani buradaki insanlar, başkanlar, bizim başkanlarımız buraya yatırım yapmış, takıma sahip çıkmış. Bunun karşılığında sadece bir statta oynamak istiyoruz. Bir akşam maçı oynasak bizim için de bu sıcaklarda çok iyi olurdu. Yani zeminde sakatlık için çok kötü, her soyunma odası kötü, her yer kötü yani. Statta ilk defa böyle bir şey görüyorum ben de. Nasıl olacak bilmiyorum yani.
Benim burada üçüncü dönemim. İlk dönemimde mesela e, stat çok kötüydü zemini. Ona rağmen orada oynamıştık. Hani oradan bu zamana değişen ne var dersek, hani bizle ilgili, şehirle ilgili değişen bir şey yok ama zeminle ilgili değişen bir durum var. Hibrit çime döndü zemin bildiğim kadarıyla. Hibritte de iki maçı, bir haftada iki maçı kaldırabilecek bir zemin. Hani üç sene önce orada oynarken şimdi oynamamamız biraz abes geliyor bana. Geçen sene ikinci dönemimde burada küme düştük. Belki mazeret olarak gösterilecek ama zemin inanılmaz etkiledi bizim oynadığımız oyunu. Hani futbolu çok etkileyen bir zemin var burada. Soyunma odasındaki atmosfer, hani tuvaletlerin bile yıkık dökük olması, hani girip görüp bakabilirsiniz.
Yani o bile bizim e, motivasyonumuzu çok etkiliyor. Yani o yüzden böyle bir oluşum var şu an burada. Tekrar bir üst lige çıkmamız lazım. Ben mesela Ege'den geldim. Benim yakınlarım Diyarbekirspor'a mı değil de Diyarbakır'a mı gidiyorsun? Orada başarılı olmamı bekliyorlar. Yani biz burayı temsil ediyoruz her tarafta. Diyarbakır şehrini temsil ediyoruz. Bunun için de en iyi şartlarda e, mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Ee, İlker'in söylediği gibi benim de üçüncü dönemim Diyarbekirspor'la alakalı. Benim daha önce çalıştığım ilk iki dönemde biz stadı diğer takımla birlikte beraber kullandık ve zemin gerçekten çok çok daha kötüydü o zaman şimdikine göre. Ee, ve hiçbir sıkıntı olmadan iki takım biz o sahayı paylaştık. E şimdi geldiğimiz noktada yapılmış muazzam bir hibrit çim var. Ee, kesinlikle iki hafta, yani her hafta bir tane maç oynanacak. Her türlü kaldırabilecek bir zemin var. Çok güzel bir stat var. Şehrimizin imajı açısından inanılmaz güzel bir stat var zaten ortada. E şimdi Bal Ligi'nden bir takım gelmiş, biz maça çıkmıyoruz. Adamlar diyor ki biz yeni beş bin kişilik bir stat yaptık. Koskoca Diyarbakır şehrinin takımı, üçüncü ligde profesyonel takımı bu sahadan maçlarını oynayacak. Duşu kırık dökük, tribünler kırık dökük. İnsanların zaten tribünde de can güvenliği yok. Bizim eşimiz, dostumuz, futbolcularımızın eşi, dostu, rakip takımın taraftarları buraya geldiği zaman zaten can güvenliği yok. Onu geçtim. Stadın zeminine hiç bakan oldu mu acaba çok merak ediyorum. Bu stada kim güvenlik sertifikası verdi? Onu zaten kesinlikle anlamıyorum ben. Zeminde bırakın futbol oynamayı. İnsanlar normal yürüyüş yaparken bile Allah korusun bileklerini burkabilir, ciddi sağlık problemleri yaşayabilirler burada. Biz hali hazırda şehrimizde iyi bir stadyum varken, bu kadar da iyi bir kadro kurmuşken, yatırım yapmışken sadece o statta oynamak istiyoruz. Bunun için de şehrimizin büyüklerinden o babacan tavırlarını bizim için de sergilemelerini istiyoruz. Aramızda çok az sayıda Diyarbakırlı var. Biz hep başka başka şehirlerden geldik buraya bu takımı temsil edebilmek için. Yani ben şuna çok üzülürüm. Biz hafta sonu maçımızı orada oynamak istemiyoruz mesela. Başvuruda bulunduk. Yani bu koskoca şehrin, büyük şehrin takımı gitsin maçlarını başka bir şehirde mi oynasın? Yani koskoca şehrin büyükleri buna nasıl göz yumacaklar mesela? Diyarbekirspor olarak Diyarbakır'da böyle güzel bir stat varken biz gidip maçlarımızı Siirt'te mi oynayacağız? Urfa'da mı oynayacağız? Yani illaki bize birileri kapılarını açacak. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mardinspor şu an ikinci ligde. Adamların sahası yok. Batman şehri aynı ligin takımı. Batman şehrinde hibrit çim olmamasına rağmen Batman şehri kapılarını açmış Mardin'e. Kardeş takım demiş, başka bir şehrin takımına bile kapılar açılıyor. Biz neden kendi şehrimizde bu kadar güzel bir stat varken kullanamıyoruz orayı? Ben tekrar söylüyorum, şehrimizin büyüklerinden, karar merciinden babacan tavırlarını bizim için de göstermelerini rica ediyorum. Bu kadar kurulmuş, güzel kurulmuş bir takım var, aile ortamı var. Emeklerimiz boşa gitmesin. Allah korusun diyorum. Burada bu insanlar ailelerine ekmek götürmekle yükümlü. Bu insanların yaşayacağı bir sakatlığın vebalini ne biz ne onlar hiç kimse veremez.
on iki dakika vereyim mi? Şey vereyim, anons geçeyim mi? Hı? Geç abi.